Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncularımızdan yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir'in konser izlemeye giderken Afraa Saraçoğlu ile birlikte yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir ve çiftimiz Afraa Saraçoğlu'ndan muhteşem görüntüyü sizler için takdim ediyorum. Birlikte konsere giden çiftimizden eğlenceli ve renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de bu görüntüleri anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de Mert Ramazan Demir ve Afraa Saraçoğlu'nun yepyeni görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça.